Merhabalar. Baldan Nefis Tarifler YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem, yine harika, çok lezzetli bir poğaça tarifi hazırladım. Poğaçam susamlı, simit tadını aratmayan, gerçekten simit lezzetini aratmayan, muhteşem puf puf göz göz poğaça tarifim. Umarım sizler de beğenir, sizler de uygularsınız tarifimi. Ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar, hem altı hem üstü o kadar güzel pişti ki nar gibi kızardı. Evet arkadaşlar, şimdi tarifimizin yapım aşamasına hep birlikte başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi hamur yoğuracağım kabıma un eleyerek aldım. Unu her zaman eliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Daha sonra üzerine yoğurt, şeker, maya, tuz, yumurta, süt ve zeytinyağı yumuşak olsun diye arkadaşlar 2 kaşık yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim. Ve daha sonra bir su bardağına yakın, daha doğrusu bir su bardağından 3 parmak eksik yağ ilave ettim, sıvı yağ. Ve hamurumu bir güzel yoğurdum, mayalanmaya bıraktım. Evet arkadaşlar, bakın 40-45 dakika beklettikten sonra hamurum mayalandı. 2 katına çıktı. Gerçekten sakız gibi bir hamur. Muhteşem, harika. Bence sizler de bu hamurdan vazgeçmeyin. Denediğiniz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten harika. Gerçekten sizlere tavsiye ediyorum. Bu hamurla her şeyi yapabilirsiniz. Ve hamurum ekşimeye bıraktığım zaman ben de diğer malzemeleri hazırladım. Arkadaşlar susamları kendim kavurdum. Tavada hiçbir şey bırakmadan tavamı sadece ısıtarak susamlarımı kavurdum. Birkaç önceki daha doğrusu tarifimde de var, göstermiştim orada. Ona da bakabilirsiniz. Susamlarımı ben kendim evde kavuruyorum çünkü çok lezzetli oluyor. Hazır almıyorum. Daha sonra 3 yemek kaşığı arkadaşlar pekmezi de az bir su ile sulandırdım. Bakın arkadaşlar, hamurumu da bezeler haline getirdim ve bezelerimi de şimdi rulo şekline getireceğim.
Tarifimiz hem yapım aşaması çok pratik hem de gerçekten çok lezzetli. Denemenizi arkadaşlar gerçekten tavsiye ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, buraya kadar benimle birlikte tarifimi izleyen ve bu tarifimle ilk defa kanalımla karşılaşan arkadaşlara sesleniyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz bu video bittikten sonra abone olur, zil butonunu açar, beğeni ve yorum yaparsanız kendi sosyal medyalarınıza da bana destek olmak için, kanalıma destek olmak için arkadaşlar paylaşıp eşinize, dostunuza da kanalımı önerirseniz Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kanalımda bulunan bütün arkadaşlar her zaman dualarımda. Allah hepinizin işini gücünü rast getirsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın daha önce rulolarımı, yapmış olduğum ruloları iki tanesini arkadaşlar sade bıraktım. Diğer ikisini de daha önceden suyla açmış olduğum pekmeze batırarak sonra da tavada yağsız kızartmış olduğum susamlara bulayarak, bakın arkadaşlar, tezgahımın üzerine de bir sade bir susamlı, bir sade bir susamlı olarak dizdim ve bunları yan yana getirerek birleştirdim. Tepesinden iyice dördünü birleştirdim ki piştiği zaman şeklimiz bozulmasın arkadaşlar. Diğer arkadaşlar iki tanesini alıp iki tane rulonun üzerinde doladım ve yine aynı şekilde bu sefer alttakini alarak diğerinin üzerine getirdim ve yine başta yapmış olduğum gibi tepesine yaptığım birleştirmeyi alt kısımda, uç kısımda da yaptım. Ve şeklimizi böylece meydana getirdim. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel oldu. Gerçekten harika, muhteşem görünüyor. Piştiği zaman daha da güzel oluyor. Aslında biraz da Paskalya çöreğini de andırıyor şekli. Fakat lezzeti simit tadında muhteşem. Harika, gerçekten çok güzel. Hepinizin yapmasını tavsiye ederim. Özellikle de arkadaşlar bu hamuru gerçekten her yerde kullanın.
Çünkü yaptığınız her şey hem çok lezzetli olacak hem de puf puf yumuşacık olacak. Ben bütün bezelerimi bakın arkadaşlar avuçlarımın içerisinde daha önce yuvarlayarak ve bakın arkadaşlar uzun uzun böyle rulo yaparak sonra da tezgahın üstünde bir iki döndürdükten sonra hepsini böyle bütün bezelerimi bu şekilde bitirdim ve daha sonra şeklimi yaptım. Bu arada da arkadaşlar videomu hızlandırmaya aldım sizi bekletmemek için. Yine aynı şekilde aynı yöntemle bütün poğaçalarımı, bezelerimi daha doğrusu bitirdim. Bitirdikten sonra şimdi yumurta sarımın içerisine, burada tam 2 tane yumurta sarısı var. Sizler isterseniz bir tane de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar da arkadaşlar, çok fazla da şey yapmayın, çok yağlı da olmasın. Sıvı yağ içerisine ilave ettim parlasın diye yumurtalar. Yine bütün hepsini aynı şekilde fırça yardımı ile yumurtalarımı sürdüm. Videomu da yine hızlandırmaya aldım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bütün şeklim bitti. Gerçekten poğaçalarımın hepsini yaptım. Gerçekten arkadaşlar o kadar lezzetli, o kadar güzel oldu ki. Piştiği zaman da zaten o susam kokuları bütün mutfağı komple kapladı. Mis gibi. Evet arkadaşlar, hem yapım aşaması kolay, hem pratik, hem ekonomik. Sizlerin de yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim ve yine güzel bir videomun, güzel bir tarifimin sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.